Ay sonra aklıma bir fikir geldi ve ben bu yaşadığım hiçbir şeyi kaybetmek istemiyorum. Hepsini hafızamda tutmak istiyorum. Ne oldu, nasıl bitti vesaire. O sebepten dolayı böyle bir yola başvurdum ve artık sürekli anılarımı YouTube kanalımda paylaşacağım. Burası benim günlüğüm olacak. Ne oluyor, ne bitiyor. beş yıl sonra bile dönüp arkama vay be nereden nereye geldin ya da neler yaptın vesaire falan demek istiyorum. Şimdi ilk olarak üç aydır nerede kalıyorum? Neler yaptık? Hatay ne durumda vesaire hepsini kayıt etmeye başlıyorum. bir, iki, üç hazırım. Hadi başlayalım. Ha bu arada benim mesai de başladı aynı zamanda. Sabah sekiz dedik mi buradayız ta ki yatana kadar. <laughs> Ece teyzesi de Emir'e eşlik ediyor. Burası işte çocukların oynadığı park. Hemen parkın yanında erkeklerin banyosu, lavaboları. Aynı şekilde hemen karşısında da kadınların banyosu ve lavaboları mevcut. Şu şekilde. Burası çamaşırhane. Burası revir. Burada çadırların devamı mevcut. Çocuklar bundan bir ay önce buradaki çadırda okuyorlardı. Sonra yukarıda Expo'da bir yer yaptılar. Bu şekilde. <laughs> İyi geceler annem. Uyudu. Şimdi benim çadırıma doğru gidelim. Manzaralı bir yer <laughs> seçtim. Dermişim. Şurada amcamlar kalıyor. Diğer amcam ve kuzenim kalıyor. Burası annemlerin kaldığı yer. Burası benim kaldığım. Burası da kayınvalidemlerin kaldığı yer. Evet, şimdi G on altıyı geziyoruz. Burası bizim yatak odamız dermişim. Ee, Murat, ben, Emir burada uyuyoruz. Burada eşyalarımızı dizmişiz. Kıyafetlerimiz vesaire falan. İp getirdim. Çamaşır asıyorum burada. Çamaşırhane gibi bir şeydi aynı zamanda burası. Burada kişisel bakım ürünlerimiz falan var. Emir'in oyuncakları var. Ne kadar uğraşsam da istediğim kadar toparlayamıyorum. İçtiğimiz suların şişelerini topluyoruz. Geri dönüşüm için atmaktan daha iyi. Ve Emir'im. Burada da teras gibi bir şey yaptık. İçerisi o kadar çok sıcak ki yani şöyle diyeyim, bir dakika içerisinde duş alıyoruz resmen. O sebepten dolayı dışarıda böyle bir palet getirdik. Emir'ime bir minder getirdik. Emir'im öyle uykusunu burada <laughs> uyuyor. <laughs> Dur anneciğim. Gerçekten çok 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 sıcak olduğu için burada daha rahat ediyor. Ne oldu annem?
Şimdi yemek yiyorduk. Hemen ben Emir'in yemeğini yedireyim. Daha sonrasında erik toplamaya annemlerin bahçesine gideceğiz. Ben video çekerken ee, bir tane amcamız geldi, limon dondurması satıyor. Ece'yle böyle görünce birbirimize baktık. Ee, en son hani ben annemlere giderken annemlerin evinin önünde park vardı. Orada anne oğul seyyar bir arabada limon dondurma satıyorlardı. O geldi aklımıza. Bir garip oldu ama. Erik koparmaktan vazgeçtik. Haytalı yemeğe gidiyoruz. En son depremden bir ay önce falan yemiştim. üç ay geçtiğini varsayarsak uzun zamandır yemiyordum. Yolda giderken size biraz Hatay'ı da göstereyim. Antakya merkezi vesaire. Yolda oluşan yarıkları böyle yamalayarak düzelttiler. Her böyle e, o oluşan yamaların, yapılan yamaların oraya geldiğimizde hoppala hoppala oluyoruz. Bakın bu tarafta sürekli böyle tıkanıyor. Bakın heh, burası çatlamış mesela, bu yol yarılmıştı, yama yapılmış. Buralar sürekli tıkanık kalıyor. E, çünkü enkazları kaldıran kamyonlar vesaire olduğu için e, gidecek yani normal yolcular ve hafriyatçılarla ilgili bayağı bir sorun yaşanıyor burada. Bakın heh, yoldaki renk farklılığından nerede yama yapılmış, nerede hasar oluşmuş vesaire ayırt edebiliyorsunuz zaten. Yüzüm çok kötü olmuş ya. Hepsi sinir stresinden. Emir zaten yeni uyandın. Hayır, Mayıs'a göre inanılmaz bir sıcaklık var. Allah'ım, bir de çadırın içi. İçine on beş tane soba koymuşsun gibi. Kaldı ki o bir tane kalorifer gibi bir şey vermişlerdi çadırda ısınalım diye. Hiçbir şekilde işe yaramıyor. Soğuktan tir tir titrediğimiz, Emir'in deli gibi hasta olduğu günler de olmuştu. Çok şükür geride kaldı. Ee, bu deprem bizi çok kötü şeyler yaşattı. Asla ve katiyen unutabileceğimiz şeyler değil. Ama bizi daha iyi yerlere getireceğine inanıyorum. Gaye. <laughs> Alkış. Bal yanağım. Emir'imi sinekler ele geçirdi. Yanağı, ayağı, beli. Aferin sineklere yani. O sinekleri var ya. Bak o sinekleri. Senin suçun yok zaten. Ben o sinekleri var ya. Baba geldi baba. Baba geldi, hadi gel gel. Aa, geldi. Ne gülüyorsun? Baban senin yüzünden gitti.
Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Sevgi anlaşmak değil ki neden sevgisi. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. <laughs> Yine arabayı çalıştırdı. Burası Sümerler. Maalesef bu hale geldi. Bayağı bir hasar aldı Antakya.
This night is cold in the kingdom. I can feel you fade away. From the kitchen to the bathroom sinking. Your steps keep me awake. Don't cut me down, throw me out, leave me here to waste. I once was a man with dignity and grace. Now I'm slipping through the cracks of your cold embrace. So please, please, could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Cold skin, drag my feet on the tile as I'm walking down the corridor. And I know we haven't talked in a while, so I'm looking for an open door. Don't cut me down, throw me out, leave me here to waste. I once was a man with dignity and grace. Now I'm slipping through the cracks of your cold embrace. So please, please, could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. And I can't stop myself from falling down. And I can't stop myself from falling down. And I can't stop myself from falling Down, and I can't stop myself from falling down. Could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely.
Mü?
If you're leaving, baby, let me down slowly.
Düştün mü sen?
Let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down.
Peki ne oldu sana? Oh, oğlumsun sen, benim her şeyimsin, bebeğimsin, melek yüzlümsün.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly.
Aşkım hayır.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly.
Çünkü bal gibi, bal gibi, bal gibi, bal gibi. Ya sen nasıl bir şeysin Emir? Televizyonu burada izlerken uyuyakalmış melek yüzlüm.